Hasret kokuyor. Buram buramsın yüreğimde, duman dumansın gözlerimde. Saatler, saatler yine sensizliği vuruyor. Aldığım her nefes hasret kokuyor. Sana öylesine alışmışım ki, bir parçamsın bütünleyen bendeki. Benliğimden sanki bir şeyler kopuyor. Sensizlikle tenim, sensizlikle tenim hasret kokuyor. Ayırmasın, ayırmasın bizi bir gün yüce Tanrım. Ben sensiz yaşayamam, bunu anladım. Bugün gün başka, gece başka oluyor. Sensiz, sensiz diğer yarım hasret kokuyor, hasret kokuyor, hasret kokuyor, hasret kokuyor, hasret, hasret.